800.
800.
Tam 800. 1204. Zaten onun için yapıldı biraz da. Yani yuvarlak yuvarlak 800. Yılında ama şey der patrikler. Bunu bir özür olarak görmeyenler. Halbuki görüntü biraz özürlü
Bu arada resmen özür dilendi. Resmen özür dilendi. Jean Paul müydü şimdi emin değilim. Yani ya Jean Paul'du ya Benediktus'tu.
oluyor.
Yani bu Haçlı seferleri için resmen Ortodoks dünyadan özür dilendi.
Ben şeyden dolayı burada Vasile var benim, Roma'da bir kişi bilirsin. Onunla konuştum. Bana anlattı Patrikhane fikrini. Yahu Vasile hep rüyama giriyor. Sonra dayanamadım. Ya niye bunlar orada duruyor? Onların yeri burası. Rica ettim. Onu adamı kırmadım artık. <laughs> 2004'ü de hakikaten hocanın da dediği gibi özellikle seçiyorlar yani. 800. Yıl dönümü. Bu önemli bir.
Bir şeyi de kabul etmek lazım. Bu işleri o kadar gözümüzde büyütmeyelim. Biraz kişisel ilişkiler de etkili oluyor.
Tabii canım. Tabii abi. Şimdi sayende nerelere geleceğiz?
Hocam şu anda
Hayır. Şey arasında kastediyorum.
Tabii tabii.
Papa ile Patrik arasında.
çok iyi ilişkiler Vatikan'la, değil mi?
Evet.
Şu anda en iyi dönemi galiba.
Evet. Çünkü neden? Bu Patrik Roma'da eğitim almış.
Öyle mi?
Evet, Katolik dünyaya çok açık bir patriktir. O yüzden de tutucu Ortodokslar tarafından reddedilir. Mesela Aynoroz'da biz seni tanımıyoruz diyen manastır var.
Allah.
Evlisiklerinde bir manastır var.
Allah.
Tanımıyoruz biz seni diyorlar.
Yapma ya.
Ki resmen orası buraya bağlı.
Görüştüğü için.
Tabii işte Batı'ya bu kadar açık, onlarla diyalog içinde falan yani reddediyor.
Aslında madem konu açıldı, o zaman hani şundan da bahsetmekte fayda var herhalde. Şimdi biliyorsunuz hani Batı ile Doğu arasında birçok konuda belli çatışmalar, kültürel anlamda, ekonomik olarak, siyasi olarak, askeri olarak, yani bunlar hep yaşanmış ilişkiler açık olarak. Hristiyanlıkta da benzer bir durum söz konusu. Yani Hristiyanlıkta aslında dikkat etmemiz gereken şey şu, biraz önce kiliselerle ilgili bir soru gelmişti. Hristiyanlık ortaya yani çıkmadı aslında. Hazreti İsa'dan sonra bir nevi çıkarıldı.
Evet.
Hrist'i takip edenler, İsa'yı takip edenler dini olarak. Bu nerede gelişecekti? Haliyle Roma İmparatorluğu'nun başkenti olan Roma'da bir. Ondan sonra Roma'nın çok önemli iki şehri vardı ki o zamanlar. Oralarda da gelişmesi tabii ki çok doğaldı. Bunlardan bir tanesi Mısır'daki İskenderiye, diğeri de Anadolu topraklarındaki maalesef depremle çok büyük hasar görmüş olan Antakya'ydı. Bu üç şehir aslında Hristiyanlığın oluştuğu, şekillendiği Oldu ki aslında İskenderiye ile Antakya bu üçünün arasında daha da ön plandaydı. Yani bugün ekollerden bahsedildiğinde, değil mi?
Bravo.
İskenderiye ve Antakya ekolünden öncelikle bahsetmek gerekir. Fakat bu iki şehir maalesef Roma İmparatorluğu'nun başkentleri değil. Bunlar Helenistik krallıkların başkentleriydi. Yani onlar sürelerini, miatlarını doldurmuşlardı ve zaman içerisinde esas başkent olan Roma, daha sonra da Konstantinos sayesinde yeni başkent olan Yeni Roma, yani Konstantinopolis, o önceliği ele geçirmeye başladılar. Bu mücadele de bu iki şehir ve diğerleri arasında olacağına Roma ile Konstantinopolis arasında olmaya başladı. Zaten Konstantin ilk konsili 325 senesinde topladı. Burayı yeni başkent olarak verdi. İşte buraya yakın bir yer olan İznik'i seçti. Zaten İstanbul'da biliyorsunuz imar ve iskan çalışmaları içerisindeydi o dönemde. Ondan sonra yavaş yavaş burası piskoposlaştırıldı, yükseltildi, yükseltildi. 451'deki 4. konsilde, yani Kadıköy Konsili'nde, o zamanki adıyla Kalkedon Konsili'nde artık Konstantinopolis Patrikliği, Patrikhanesi veyahut eşitler arasında neredeyse birinci hale gelince tabii eşitlendi ve imparator da burada olduğu için sanki böyle bunun farkıyla da artık öne geçmiş.
Roma'yla da eşitlendi.